Bu arada bu seride yasakladığım bazı şeyler var çünkü Enes Batur'um ben. Öncelikle domuz kesinlikle kesmiyoruz. Niye? Çünkü ben Müslümanım. Müslüman edit. Çünkü bildiğim kadarıyla çok düşük bir ihtimalle oluşuyorlar. Şimdi tek sıkıntı ben nasıl çıkacağım? Tek bloğumla. Hmm, az kalsın düşecektim. Ay, zıplayıp durma, çık artık ya. Korkuyorum bak. Oyun oynama. Amına kodum. Burada sadece iki tane var ya. Aha. İki. Dört oldu. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Arkasından çıkar mı? Yok. <gasps> Tavandan çıktı. Dokuz. On. Oğlum. Dışarıdan iki gözüküyordu. İçeri girdik, on tane çıktı amına. iki katlandı, dört oldu. Katlandı altı oldu. yedi, sekiz, dokuz bilmem ne derken ne boksa artık bir anda on tane demir çıktı oradan. Çok iyi. Şimdi bu yaptığım şey yoldan yarım yamalak yaptığım dünyanın en kötü ama en basit yolundan ve tek yapabileceğim yol yani bu olduğu için bunu yaptık. Hey, şimdi öyle diyorsun madem. Ha tamam. Gözümün önünde uzadı, gördünüz mü? Üf, tövbe tövbe, o değil, şuradaki sarmaşık yeşil şey. Satranç öğrenmek ister misin? Duolingo'yla işin ustasından öğren.